Üzülsün hizmette yorulmamış bel, hizmete koşmayan ayak üzülsün. Hizmeti duyup da sevinemeyen, hizmete coşmayan gönül üzülsün. Her daim bu yolda olup taşın altına girmeyen eller üzülsün. Her tarafı hizmetlerle sarılıp nasiplenemeyen ihvan üzülsün. Üzülsün evinde bomboş oturan, bu yolu anlatmayan diller üzülsün. Hizmete feda edilmeyen gençlik, nefsince geçen ömür üzülsün. Hizmetsiz gezmekte binilen binek, talebesiz harcanmış rızık üzülsün. Rabbinin rızasında harcanamamış, beyhude geçen zaman üzülsün.